Herkes çalışır bizde. 7'den 70'e herkes çalışır. Aklına gelebilecek her şey yetişiyor. İlçemizde Kurşunlu dediğiniz zaman önceden insanların aklına direkt çilek kiraz geliyordu. Hani Kurşunlu adını duyan çilekle kirazla anlıyordu. Tabi azaldı iyice artık. Sadece köyde yemeğe kadar kaldı. Gençler bunu devam ettirmedi bir sonraki nesil. O zamanın nesli de işte havaların şartlarının uygun gitmemesi, işte bizden çileğin ucuz alınması gibi nedenlerden dolayı ekimi azalttılar. Azalınca arkadan gelen nesil de dikmedi. Yani o nesil biz oluyoruz. İşte böyle gördüğünüz gibi parça parça ekilen oldu. O yüzden böyle çilek verimi azaldı şimdi köyde. Kahve 9'da açılır, gece 12'ye kadar açıktır. Gündüz pek kimse olmaz. Kahvede böyle gelen geçen hani mesela adam işine gidiyordur, gelir oturur bir çay içer. Genelde akşamları şey olur. Köyün geçimi işte her köyde olduğu gibi tarım ve hayvancılık. Şimdi bir de işte seralar kuruldu. Kadınlar da orada çalışıyor. Aşağıda fabrikalar var, oraya gidiyor insanlar. Burası Kurşunlu'nun adını veren yer. Yıllar önce bir demirci tarafından, Demirci Recep tarafından keşfediliyor. Tabi burasını keşfettiği zaman kimseye söylemiyor. Buradan geliyor, bu madenden gizli gizli parçalar alıyor. Daha sonra tabi bu duyuluyor. 80'li yıllarda burada bir çalışma yapıldı. Belirli bir kurşun alındı. Tabi o zaman ekipman yetersiz, insan gücü yetersiz. Bir de o zamanki dönemlerden dolayı yeterli malzeme alınıyor içeriden. Sonradan çıkartan kişiler gücü yetmediği için diyorlar ki biz burayı kapatalım. İçerisini kapatıp çıkıyorlar. Köyümüzün adı buradan geliyor, kurşun olarak.